Töre neyi buyurursa ben onu yerine getiririm. Yoksa töreyi de mi çiğneyeceksin Ertuğrul Bey?
Törenin temeli adalettir. Eğer adil olmazsan altında kalırsın. Kimse benim obama gelip de benim otağımda bana ahkam kesemez.
Bacımı hançerlemiş Ertuğrul Bey. Ya ne yapsaydım ha?
Evvela dinleyeceksin. Kim, neyi neden yapmış bileceksin. Şimdi hadisenin içinde olanlar da, şahitlik edenler de dinlenecek. Kim haklı, kim suçlu aşikar olacak.
Haklıyı da, suçluyu da üç bey olarak ben tayin ettim Ertuğrul Bey.
Bu karar senin tek başına vereceğin karar değildir. Hem niye korkarsın yargılamadan? Haksız çıkmaktan mı çekinirsin?
Ey o vakit. Şahitler gelsin. Lakin eğer ben haklı çıkarsam, o vakit bunun bedelini yalnız Selcan'a değil, herkese ödetirim bilesin.
Alın içeri hatunları.
Niçin Sırma Hatun'u hançerledin Selcan Hatun?
Kastım öldürmek değildi beyim. Öyle olaydı çok evvelinden yapardım. Ağabey uç beyliğini aldığı günden beri yalnız bana değil, tüm oba hatunlarına hakaret etti.
Sen kendi söylediklerini de söylesene. Alıncağın kuyruğuna mı yanaşırsın demedin mi? Uç beyiniz böyle mi emretti demedin mi?
Devam et hele Selcan Hatun.
Bu ilk münakaşamız değildi beyim. Her defasında haddini bildirdim. Lakin elimi kana bulamayı hiç düşünmedim. Hançeri ilk o çekti. Kendimi müdafaa etmek istedim. Boğuşurken karnına saplandı.
Doğru mudur?
Doğrudur.
Evvela Sırma Hatun çekti. Selcan Hatun da kendini müdafaa etmek zorunda kaldı.
Hançeri ilk Sırma Hatun çekmiş. Selcan Hatun bu vaziyette kendini korumaktan başka bir şey yapmamış. Boğuşmada saplandığına göre bile isteye de yapmamıştır.
Sizin obanın hatunları tabii ki Selcan Hatun'u koruyacak. Ben şikayetçiyim. Bile isteye hançerledi. Kanımı döktü.
O halde sen diyesin Bilge Hatun. Hadise nasıl olmuştur?
Bacım da olsa göz göre göre yalan söylemeyeceğim. Hatunlar doğru der. Önce Sırma çekti hançeri. Boğuşma sırasında da hançer girmiştir.